Sual: Rabbim her failden, zalimden, fasıktan, hainden, münafıktan ve kafirden haberdardır. Ve her biri yüce divana, yani mahkeme-i kübraya sevk edilmişlerdir. Vakti saati gelince hesabını vereceklerdir. Mazlum da üzülmesin, alacaklıdır. Bir de yaşadığı hadisede sahibi onun halini bilmiş ve korumasını almıştır. Çünkü çoğunlukla tek başına çırpınmış ve enerjisini azami derecede kullanıp tüketmiştir. Artık kendisine zarar verecek duruma gelmiştir. İyi niyet, samimiyet ve adil olabilmek az kişiye nasip olabilmektedir. Bunlar elmaslar kadar da kıymetlidir.